Günaydın ekip. Haber?
Yeşim o ne?
Ne ne?
O.
Elbise.
Yapma ya. Hani nerede?
Of abi ya, başlamayalım yine.
Yeşim!
Bir nereye? İki eteğin nerede?
Of! Allah'ın lazı. Allah'ın laz öküzü.
Sen nesin? Norveçli mi?
Bir dakika, senin eteğinin boyuna karışan bir abin mi var?
Evet, yani bu yüzyılda inanılmaz geliyor değil mi?
Ay bende de var aynısından.
Abi ya!
Ha, bu senin abin mi?
Çek lan gözlerini kardeşim üzerinden.
Kardeşin mi? Benim kardeşime sulanmak ha? Ana, bebe sağlammış.
Ne sandın? Canını yakmayayım diyorum iki seferdir ama yeter.
Yak lan gel yak.
İnadına Aşk yakında Fox'ta.